Merhaba, bugün size varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. İtfa olan Ekim vadeli varantlarımızın kar ödemeleri bugün gerçekleşiyor. İtfa raporuna internet sitemizde yer alan duyurular sayfasından ulaşabilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemizde BIST otuz endeks satım varantlarının üstünlüğü görülüyor. Ekim vadeli bin dört yüz elli, bin beş yüz ve bin beş yüz elli kullanım fiyatları tercih ediliyor. Türk Telekom beklentilerin çok üzerinde üçüncü çeyrek bilanço sonucu açıkladı. Türk Hava Yolları'nın da finansal sonuçlarını bugün açıklaması bekleniyor. Üçüncü çeyrek bilanço sonuçları gelmeye devam ederken siz de beklentileriniz doğrultusunda varantlarda pozisyon alabilirsiniz. Piyasa tarafında ise bugün Türkiye saatiyle yirmi birde Fed'in faiz kararı izlenecek. yirmi bir otuzda ise Fed Başkanı Powell'ın konuşması takip edilecek. Piyasalar Fed'den varlık alımında azaltım kararı bekliyor ancak ne zaman ve ne kadarlık tutarlarla başlanacağı konusu önemli olacak. Ayrıca Fed Başkanı Powell'ın enflasyon konusundaki değerlendirmeleri risk iştahı üzerinde etkili olacak. Yurt içinde TÜFE ve üfe rakamları açıklandı. TÜFE yıllık bazda yüzde on dokuz nokta seksen dokuz, üfe ise yüzde kırk altı nokta otuz bir oldu. Vade, varantın sağladığı hakkın son bulma tarihidir. Vade sonu tarihinden sonra ilgili varantta işlem yapma son bulur. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.